Şirketi olarak çıktığımız yolda bölgemizin değerleriyle güç birliği yaparak ilerlemekten büyük gurur duyuyoruz. Bugün sürdürülebilir başarının en büyük bileşeni güçlü bir ekosistem yaratmak. Hep ekosistem yaratmak diyoruz. Yeri gelmişken biraz konuyu açayım. Eğer bir şirket, marka, üretimden satışına, pazarlamasına, faaliyetinin tüm aşamalarındaki değer zincirini ülkesine katkı sağlayacak şekilde tasarlıyor ve bulunduğu bölgede ekonominin kalkınmasına destek oluyorsa, tedarikçisinden çalışanına tüm iş ortakları ile milli bir büyüme yaratıyorsa, gerçek katma değer oradadır. TOGG'un başka her markadan farkı ve milletimizin de TOGG'a teveccühü buradan geliyor. Biz bölgemizden başlayarak oluşturduğumuz geniş ve kapsayıcı ekosistemimizdeki tüm paydaşlarımızla yan yana duruyor, projemizdeki önemli kilometre taşlarını birlikte yarattığımız sinerjiyle hayata geçiriyoruz. Gücünü milletimizden alan ve küresel bir vizyonla birleştiren bir şirket olarak bölgemizi, ekosistemimizi ve bölge insanımızı desteklemeye devam edeceğiz. Bu vesileyle köklerimizin bulunduğu Bursa ilimizin spor kulübü Bursaspor'a sponsorluğumuzun da katkılarıyla üstün başarılar diliyorum. Hayırlı olsun.
Değerli basın mensupları, kıymetli konuklarımız, hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün burada gerçekten inşallah uzun yıllar devam etmesini arzu ettiğimiz bir işbirliğinin başlangıcı olmasını ben en başta temenni ediyorum. Gerçekten de Türkiye'nin en önemli yerli ve milli markamız, önemli bir değeri TOGG'la bugün bu şort ve tribün isim sponsorluğu anlaşmasını yapmak gerçekten bize çok gurur verici ve güzel bir gelişme oldu. Bize moral oldu. Süper Lig yolunda bu güzel gidişatımızda TOGG gibi bir markanın böylesine güçlü bir markayla işbirliği inşallah hem bizlere hem camiamıza ciddi anlamda cesaretlendirdi. Ben bu birlikteliğin uzun yıllar devam etmesini arzu ediyorum. Tekrar hem kulübümüze hem de TOGG ailesine teşekkür ediyorum. Sayın Bakanımız Mustafa Bakanımıza ve TOGG Yönetim Kurulu Başkanımız Fuat Bey'e, CEO'su Gürcan Beylere de ayrıca teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Hayırlı olsun.